Ev tuttuk, o ev yıkılacak. Ondan sonra yıkacaklar. Yıktıktan sonra tekrar yapacaklar ileriki zamanlarda. Yani öyle ev biraz içerisi düzensiz diye, affedersiniz, düzensiz diye. Yani ben ev arıyordum. İyi bir, uygun bir şekilde bir ev ararken sağ olsun bunlar geldiler. Allah sizin hepinizden razı olsun. Onun arabasından bayağı bir gezdik. İzmir'i falan hep her tarafını gezdik. Kırşehirliler geldi benim orada eve. Ondan sonra sana bir ev tutalım falan dediler. Kırşehirliler geldi sağ olsunlar. Hani bayağı bir arama yaptık. Bakalım bir ileride ne olur bilmiyorum. İşte ama yine de geniş bir ev arıyorlar. Bulduğumuz zaman oraya geçiş yapacağız. O zamana kadar idare ediyoruz. Kırşehirliler geldi. Çocuklar gelsin isterim. İnsan çocuklarını özlüyor. Giderdim onunla yani köylere, şehirlere, İstanbul, İzmir'e, ondan sonra Ankara, öyle bazen öyle giderdik. Kırşehir'de hep aynı evde kalırdık. Birlikte kalırdık. Ama bana bir şeyler söylerdi. Kardeşim şunu getir, şunu götür. Yani yaşantımız güzeldi. Öyleydi. Mesela ben bahçeyi düzenlerken o kamanyada otururken gelirdi. Gel orada kardeşim, sen bir otur. Ya abi falan, abi falan deme derdi. O çalışması da vardı. Yani bir şeyler yapıyordu. Abim hemen bir konser olurdu. Veya herhangi bir ona benzer davetiyeler olurdu. Kardeşim şu sazı hazırla, gidelim derdi. Hazırlardım sazı. Ondan sonra. Nereye? Şuraya. Çoğu zaman gittik. Ankara'da konser geldi veya başka yerde konser gelirdi. Düğünler gelirdi. Ondan sonra birlikte giderdik. Evde beraber, birlikte. Yıllarca rahmetli olana kadar beraber yaşadık.
İzmir'de rahmetli oldu. Onu buradan aldık, Kırşehir'e götürdük. Cenazesini İzmir'e mezarlığına defnettik. Müzikleri halen çalınıyor, söyleniyor. Halen seviyorlar, sayıyorlar. İşte öyle bir kişiydi yani.
Biz Neşet Ertaş'ın mirasına sahip çıkıyoruz. Ve emanetine de sahip çıkmamız gerektiğini düşünerek ve bu haberi duyar duymaz biz Ankara'dan İzmir'e geldik. Neşet Ertaş gönüllere taht kurmuş bir insan ve toplumun gönlünde büyük yer edinmiş bir insan, hemşerimiz. Onun emanetine sahip çıkmamız gerektiğini düşünerek biz de koşarak buraya geldik. Bizler de Kırşehirliler olarak görevimizi yapmak durumundayız. Ali abimizin zor durumda olduğunu öğrendik. Ali abimize burada bir yaşayabileceği, rahat yaşayabileceği, huzurlu yaşayabileceği bir ev, dayalı döşeli bir ev tahsis ettik. Şimdi buraya geldik. Ali abiyle beraber evine geldik. Evini gördük, yaşadığı şartları gördük. Üzüldük tabii, kendi adımıza söylüyorum. Ve bundan sonraki süreçte de Ali abiye bir dayalı döşeli bir ev tahsis edeceğiz. Ali abinin bundan sonraki hayatında orada yaşamasını ve bu şekilde orada huzurlu, mutlu bir şekilde yaşamasını sağlayacağız. Şimdi Ali abimiz aynı zamanda tüm Kırşehirlilerin abisi. O yüzden ben buradan bütün Kırşehirlilere çağrı yapıyorum. Hepimiz elimizden gelen desteği yapalım, yardımcı olalım Ali abimize. Ali abimizin bundan sonraki hayatında sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayat geçirmesi için çaba sarf edelim. Tekrar Kırşehirli bütün hemşerilerimden bu konuda destek olmalarını istiyorum.
Veriyor. O yüzden yani İzmir'de nereye gitsem Allah var şimdi.
Neşet Ertaş'tan konuşmak, Muharrem Ertaş'tan konuşmak, bunlar da bizi mutlu etti. O yüzden biz de seninle beraber sık sık geleceğiz. İzmir'e her geldiğimizde seni ziyaret edeceğiz inşallah.